Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, TECRİDİ SARİH, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 4. Ciltte 682. hadis-i şerife geldik. Cenaiz bahsi. An Aişete radıyallahu anha enne raculen, diyor ki bir adam ki kimdi bu? Sa'd bin Ubade denmiş. Kale lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. İnne ümmi, annem uftulitet nefsuha, yani ruhunu teslim etti. Yani öldü. Ve ezunnuha lev tekellemet, eğer konuşabilseydi tesaddakat, sadaka verirdi herhalde diyor. Veya sadaka verilmesini vasiyet ederdi. Fehelleha ecrun in tesaktu anha kâle naam. Yani ben eğer onun adına in tesaddaktu anha, yani onun adına sadaka versem bu ecir olur mu? Fehel leha ecrun, yani ona sevabı gider mi deyince Efendimiz evet buyurdu. Evet, burada şöyle aşağıya baktık, şerhinde ne diyor? Ayşe ve Abdullah bin Mesud radıyallahu anhuma'dan aktarılan hadis-i şerifte mevtul fec'e rahatun lil mümin. Ansızın ölüm mümin için rahattır ve esefun alel facir, facir ve fasık için de gazap eseridir buyurulmuştur. Kafire nazaran mevt-i füc'ede ölüm, yani ansızın ölüm, göz açtırmadan bastırmakla ahz-ı intikam mana ve mahiyetinde bulunduğundan eseri gadab telakki olunuyor denmiştir. Evet, mevtul fec'eti aksetu esef. Ansızın ölüm gazabı, gazapla ahz-ı ruhtur buyurulmuştur. Şöyle bir duada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ani ölümden hoşlanmam buyurmuşlar. Bunun için İbn-i Battal diyor ki mevt-i füce, ani ölüm, vasiyetten mahrumiyeti ve meat için tövbe ve istiğfar gibi amali salihayı terki mucib olduğu için mekruhtur. Yoksa bizatihi mekruh değildir. Sahibi tertip bir mümin için nefsül emirde mucibi istirahattır. Yani işleri düzenli olan, yani sürekli duada, niyazda, ibadette bulunan bir mümin için rahata gitmektir diyor. 683 anha, yine Ayşe annemizden radıyallahu anha, galet dedi ki İn kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li yeteazzeru fi maradihi.
Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu in burada pekiştirmeyi anlatıyor. Evet, fi maradi, hastalığında diyor, özür beyan ederek yani işte ne buyurdu? Eyne enel yevm, yani ben bugün işte kimin günündeyim? Eyne ene gaden, yarın kimde olacağım? İstibtaen li yevmi Aişe, yani işte Ayşe'nin gününün geç kaldığından şikayet ederek. Felemma kâne yevmi, benim günüm geldiği zaman kabadahullahu beyne sahri ve nahri. Bu sahir ve nahir yakın manada, yani göğüs demek, ciğer demek, kucak demek. Evet diyor, benim işte kucağımda, benim sinemde, benim göğsümde Allahu Teala'nın ruhunu aldı ve dufine fi beyti, ve benim evimde defnedildi diyor Ayşe validemiz. 684. Hadis-i şerif. An Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh ennehu kâle tuvufiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vefat etti ve huve radin anhu haulâin nefer. Evet, şu kişiden Es-Sitte 6 kişiden razı olarak, hoşnut olarak vefat etti. Fe semma sitte, bu 6 kişiyi saydı. Fesemma Osman ve Ali ve Talha ve Zübeyir ve Abdurrahman bin Avf ve Sa'd ibn Ebi Vakkas. Yani bunların isimlerini sayarak diyor, bunlardan razı olarak diyor vefat etti. Evet, Ömer bin Hattab Ebu Lulu tarafından hançerle vurulduktan sonra oğlu Abdullah'a, Ümmül Müminin Ayşe radıyallahu anhaya git, benden selam et, yaranımın yanına defnolunmak istiyorum, bana müsaade etsin dedi. Ve Abdullah bin Ömer'in müracaatı üzerine Hazreti Ayşe, burayı kendim için seçmiştim fakat bugün elbette Ömer'i nefsime tercih ederim buyurdu. Abdullah bin Ömer gelince Hazreti Ömer ne haber var diye sordu. Abdullah da ya emir el müminin, Hazreti Ayşe yaranınla defnedilmenize müsaade etti diye cevap verdi. Hazreti Faruk Allah'a hamd ederek bugün benim için dostlarımın yanına defnedilmekten başka şayanı ehemmiyet hiçbir iş yoktur. Ben ölünce cenazemi götürüp Hazreti Ayşe'ye teslim ediniz. Sonra Ömer bin Hattab sizden müsaade diler deyiniz. Eğer müsaade ederse beni oraya, müsaade etmezse mekabir-i müslimine defnediniz diye vasiyet etti diyor. Evet, şöyle bakın, bu sırada Hazreti Ömer'in yanına ashabtan bazı kimseler gelmiş ve ya emir el müminin, yerinize bir halife tavsiye buyursanız demişlerdi. Hazreti Ömer bunlara bu hilafet makamına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerinden razı olarak vefat ettiği şu muhterem simalardan daha layık kimse bilmiyorum. Bunlar aralarında kimi halife kabul ederlerse benden sonra halife odur. Onun emirlerini dinleyiniz, ona itaat ediniz dedi.
Ve Resul-i Ekrem'in kendilerinden razı olarak işte vefat ettiği kimseleri şöyle saydı diyor. Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas. Evet, bunların isimlerini tek tek söyledi. Bu sırada Ensardan genç bir zat Hazreti Ömer'in yanına girdi ve ya emir müminin, Allah'ın hakkındaki lütuf ve inayetiyle memnun ve müsterih ol. İslam alemine sevk eden ve malum olan bu kadar yüksek hizmetlerin vardır. Sonra halife oldun, adalet ettin. Bu fezail beşeriyenin sonunda rütbe-i şehadeti ihraz eyledin diye teselli etti. Hazreti Ömer, ey kardeşimin oğlu, bugün ben ondan, o da benden uzaklaşan bu hilafet yok mu? Keşke bunun bana ne ikabı ne de sevabı dokunsaydı. Benden sonraki halifeyi intihab için ilk muhacirleri tavsiye ederim. Bu ilk muhacirlerin hakkının tanınmasında, kendilerine dergar olan hürmetin muhafaza edilmesinde çok hayır ve büyük bir isabet vardır. 685 An Ayşe radıyallahu anha galet, kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la tesubbul emvate. Evet, ölülerin kötülüklerini saymayınız, küfretmeyiniz. Fe innehum kad eftav ila ma kaddemu. Çünkü onlar ahirete götürdükleri amellerine erişmişlerdir. Yani artık amellerinin karşılığını görecekler. Udkuru mehasine mevtakum. Ölülerinizin iyiliklerini sayınız, iyi yönlerini. Ve kuffu an mesavihim. Kötülüklerinden işte geçiniz. Yani o konuda dilinizi tutunuz diye emrediyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet, burada Kitab-ı Zekat, cenaiz bahsi bitti. Zekat bölümüne geçti. 686 An İbni Abbas radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'ase Muazen ilel Yemen. Muaz'ı Yemen'e vali gönderdi veya kadı olarak gönderdi. Fekale, dedi ki ud'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma çağır. Fe inhum eta'u lidalik, eğer onlar buna itaat ederse fe'alihum, onlara bildir ennallah iftarada aleyhim hamse salavatin, Allahu Teala'nın kendilerine 5 vakit namazı farz kıldığını, fi kulli yevmin ve leyletin, her gün ve gecede. Fe inhum eta'u lidalik, bu konuda da itaat ederlerse fe'alimhum, onlara bildir ennallah iftarada aleyhim sadakaten fi envalihim.
Mallarında Allahu Teala'nın sadakayı farz kıldığını onlara bildir. Tu'khadu min agniyaihim, zenginlerinden alınan ve turaddu ala fukaraihim, fakirlerine verilen sadakayı farz kıldığını bildir onlara buyurdu. Evet, zekat, oradaki sadaka tabi zekat manasında. Evet, servet sahiplerinden mallarını zekat al. Zekat onların mallarını temizler, vicdanlarını arındırır. Zenginlerin mallarında isteyen fakirin de, iffetinden dolayı istemeyen fakirin de hakkı vardır. Zariyat suresinde geçiyor. Peki şöyle aşağıya baktık. Zekatın hani farziyetiyle ilgili hükümleri burada tek tek zikretmiş. Yemen halkı şöyle onlardan bahsediyor burada. Yemenliler esas itibariyle uluhiyet ve nübüvviyeti muterif idiler. Yani bunu itiraf ediyorlardı Allahu Teala'nın işte varlığını. Ancak teslis akidesinde bulunduklarından, yani Hristiyanlardaki üçleme, bunların tevhid-i bariye, Risalet-i Muhammediye'yi ikrara davet edilmesi gerekliydi demişler. Yani o işte üçleme akidesinden tevhid akidesine davet edilmişler. Evet, şöyle aşağıya baktık. Bu zekatla ilgili dedik ya hani diğer hükümleri anlatıyor. Zenginden alınması ne demektir? İşte kaçta kaçı alınır gibi fıkhi hükümler detaylara girmiş. Bu diğer hadis-i şerife geldik. 687. An Ebi Eyyub radıyallahu anh enne raculen, bir adam, kâle linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki ehbirni bi amelin, bana bir amel söyle, yudhilunil cennete, beni cennete koysun dedi. Kale, orada bulunan biri, bakın ne demiş? Malehu malehu, yani buna ne oluyor, buna ne oluyor demiş. Yani ne ihtiyacı var acaba? Kale, o sırada Peygamber Efendimiz de en-Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Arabun, Arap demiş. Arap muhtaç demek, fakir yani. Bu bir ihtiyaç sahibidir. Malehu, ne olacak, nesi olacak, bunun bir ihtiyacı var demiş. Ta'budullahı, evet cennete girmeyi mi istiyorsun? O zaman Allah'a kulluk edersin. Ve la tuşriku bihi şey'en, ve ona bir şeyi ortak koşmazsın. Ve tuqimus salate, namazı dosdoğru kılarsın. Ve tu'tiz zekate, zekatı verirsin. Ve tesilur rahim, ve sılayı rahim yaparsın. Akrabayı sorarsın. Böylece cennete girersin demiş oluyor. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.